Güzel bir köy videosuyla tekrar karşınızdayım sayın takipçilerim. Bakınız. Bir kartal gördüm böyle en tepede uçuşuyordu. Sayın takipçilerim ne görmüştüyse hınzır. Yemeğe hazırlanıyordu. Her taraf yemyeşil, tıpkı Karadeniz gibi sayın takipçilerim. Bahar selamlıyor, güneş selamlıyor. Ne kadar da güzel. Öyle değil mi sayın takipçilerim? Ne güzel, ne güzel. Şu kavak hala yeşermemiş. Demek ki vakti var. Şurada dere kenarı. <clears throat> Kuşlar ne de güzel ötüyorlar. İnsanın baktıkça içi açılıyor sayın takipçilerim. Buradan akan suyu görüyor musunuz sayın takipçilerim?
Artık gel anneyi lale bulacağız. Laleler kopartacağız.
Papatya. Su sesini duyuyor musunuz sayın takipçilerim? O mis gibi ot kokusu, mis gibi hem de. Maşallah. Miraycığım oraya gitme, bak orası kayar. Bu taraftan gel kızım. Gel Miroş'um gel.
Babacığım.
Bakın su şurada görünüyor sayın takipçilerim.
Sümbüller. Bakınız sümbüle. Sayın takipçilerim. Ay. Bakın şu mor çiçeğe. Ay. Ya şu beyaza ne demeli? Ay. <laughs> Ne güzel ya. Yüce Allah'ım ne güzel yaratmış. Bakınız suya. Şu ağaçların sallanışına bakın, dalları ne de güzel sallanırmış. Bahar ne cici mevsimmiş. Ama kırgınım bu dağlara. Niye diye soracak olursanız, sayın takipçilerim, ne bir dağ lalesine rastladım, ne bir menekşeye rastladım, dağ menekşesi. Yani biraz küstüm yani ben bu dağlara. Tamam, papatya için erken bir zaman, anlıyorum. Bizim kendi köyümüzde bu zamanlarda laleler, menekşeler oluyor sayın takipçilerim. Evet, kanalıma abone olup bildirim zilini açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Anne yeliği temizliyorum.
Sayın takipçilerim, kanalımı büyütmek için desteklerinize ihtiyacım var. Ücretsiz abone olup bildirim zilini açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.